الله وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Dostun kim, düşmanın kim söz o. Değerli misafirler, bugün burada on beş Temmuz akşamı ufukta batan güneşin sadece semaları değil, geleceğimizi de karartmak üzere olduğu bir anda tankın dikilen aziz milletin aziz hatıralarını yaşatmak için toplanmış bulunuyoruz.
بل أحياء عند ربهم يرزقون. بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم.
Yerde hainlerin namlularının üzerine çıplak elleriyle yürüyen, korkusuzca birlik olan bir millet bölünmez.
Ey şehit oğlu şehit, önderisin her çağın. Yıldızları yağdırsak azdır ki mahşere kadar kalbimizde yeriniz. Sayın Valim, kıymetli misafirlerimiz.
Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Lisesi'ni okumaktaydı. Otogaleride çalışan şehidimizin dört kardeşi bulunmaktadır. iki bin on dört yılında kazanmış olduğu İstanbul Okan Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünün ikinci sınıfında okumaktaydı. Şefik Şefkatlioğlu.
bin dokuz yüz altmış yedi yılında Şanlıurfa'da doğdu.
Ailesiyle birlikte Ankara'ya taşınan Aloğlu, ilk öğrenimini Ankara'da tamamladı. Okulu Şanlıurfa'da tamamlayan Yolcu, ortaokulu ve liseyi İstanbul'da okumuştur.
Bundan tam sekiz sene önce milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında hain terör örgütü FETÖ'nün bombalarına maruz kalmış bir hemşeriniz olarak bugün aynı duygular ve düşünceler içinde sizlere hitap etmek istiyorum. Sinsice devletin tüm kılcal damarlarına sızarak devletin silahlarını millete doğrulttuğu darbe girişiminin üzerinden tam sekiz yıl geçti. Bugün aziz milletimiz için bir dönüm noktası olan on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik, Birlik Günü'nde hep bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu önemli günde ülkemizin birlik ve beraberliği için gösterdiğimiz kararlılıkla bir kere daha bir aradayız. Değerli hemşerilerim, on beş Temmuz milletimizin yeniden dirilişinin bir sembolüdür. on beş Temmuz milli iradenin vesayete karşı cesaretle verdiği demokrasi mücadelesinin en önemli anıdır. Aziz milletimiz on beş Temmuz'da cesareti, dirayeti ve mücadelesiyle bu topraklarda Çanakkale ruhunun hala diri olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. FETÖ'nün ölüm kusan silahları karşısında milletimiz canından, kimi zaman canından daha çok değer verdiği evlatlarından vazgeçmiş ama vatanına namahrem elinin değmesine izin vermemiştir. O karanlık geceyi aydınlatan herkese minnettarız. Bu minnettarlığımızın gereği olarak anma etkinliklerimizde on beş Temmuz ruhunu sürekli diri tutacak ve gelecek nesillere de aktarmaya gayret edeceğiz. Şanlıurfa olarak o gecede tam beş şehit verdik. Biraz önce ekrana da yansıdı. on beş Temmuz gecesi alçak darbecilerin karşısında kanlarıyla tarih yazanlara ve tüm şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Şehitlerimiz ve gazilerimiz on beş Temmuz gecesi cesaretleriyle, dirayetleriyle, kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazdılar. Şehit ve gazilerimize borcumuzu ödemek aslında mümkün değil. Ancak onların bu şuur ve idealini yaşatmak hepimizin milli görevidir. Ne on beş Temmuz'daki alçak terör saldırısının ne de o gece elde ettiğimiz muhteşem zaferin unutulmasına ve unutturulmasına izin vermeyeceğiz.
FETÖ'yü de gördük ve onu da bertaraf etmeyi bildik. Nasıl bildik? Öncelikle cesur bir liderin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dünyada emsali görülmemiş bir cesaret ve liderlik misyonuyla topluma seslenip Türk halkının önüne düşüp sokağa çıkın, direnin demesiyle başlayan bir kahramanlık hikayesinin sonucu on beş Temmuz'dur. Bugün biz bugünü, bu geceyi Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutluyoruz. Günümüz kutlu olsun, gecemiz kutlu olsun. Aramızda bulunan şehit yakınlarımız, gazilerimiz o gün gerçekten kahramanlık yaptılar.